Sevgili dostlar, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Risale-i Nur'un sadece bir kitaplar dizisi değil, insanın hayatına yön veren, davranışlarını şekillendiren bir rehber oluşunu. Üstada göre iman yalnız icmalî bir tasdikten ibaret değildir. Çoğu zaman tafsili, tahkiki ve hayatı içine alan bir nurdur. Yani iman sadece inanıyorum demek değildir. İman insanın kalbini aydınlatır, aklını nurlandırır ve bütün davranışlarına sirayet eder. Risale-i Nur bu yönüyle imanı kuru bir bilgi olmaktan çıkarır. Onu yaşayan, nefes alan, gündelik hayata yayılan bir gerçeklik haline getirir. Bir insan sabah kalktığında güne Bismillah diyorsa, işini dürüstlükle yapıyorsa, kimse görmese bile emanete sahip çıkıyorsa, işte bu Risale-i Nur'un hayatına yansıyan imanıdır. Çünkü Risale-i Nur, imanı sadece kalpte saklamaz, onu ahlaka, edebe, çalışmaya ve merhamete dönüştürür. Bu eserlerdeki hakikatler insanı hem Allah'a bağlar hem de topluma faydalı bir birey olmaya çağırır. Üstada göre iman insana insan olduğunu bildirir. İman insana değerini öğretir. O değeri fark eden kişi artık ne kendine ne başkasına zulmeder. Risale-i Nur böylece imanla ahlak arasında sağlam bir köprü kurar. İman, teoriden pratiğe, kalpten davranışa geçer. İster evde, ister işte, ister toplum içinde olsun, ahlaki bir hayat biçimi kazanılır. Ve sonunda insanın bütün hali bir duaya dönüşür. Sözüyle, işiyle, ahlakıyla adeta "Ya Rab, senin rızanı istiyorum" der. İşte Risale-i Nur'un gücü burada saklıdır. O, imanı sadece öğretmez, yaşatır. Gündelik hayata sirayet eden bir güçtür. Kıymetli dostlarımız, eğer bu sohbet size de bir nebze huzur, ışık ve düşünce kazandırdıysa kanalımıza abone olarak bu manevi yolculuğa destek olabilirsiniz. Her bir paylaşımınız hakikati arayan başka gönüllere ulaşmamıza vesile olur. Allah razı olsun, varlığınızla bu hizmeti güzelleştiriyorsunuz.